Merhabalar, bugün sizlere okçuluk hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Okçuluk kökeni insanoğlunun avcılık günlerine dayanan, oku bir yay aracılığıyla hedefe göndermeyi amaçlayan spor dalıdır. Okçuluk ilk kez bin dokuz yüz dört yılında yaz olimpiyatlarında olimpik programına alınmıştır. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri aralıksız olarak programlarda yer almaktadır. Bu branşta ilk dönemlerde Fransa, Belçika ve Büyük Britanya söz sahibiyken daha sonraki dönemlerde A B D, Rusya, İskandinav ülkeleri, İtalya ve Kore bu ülkeleri izlemiştir. bin dokuz yüz otuz birde kurulan ve halen yüz kırk ülkenin üye olduğu Uluslararası Okçuluk Federasyonu, okçuluk dalında en büyük otoritedir. Yaylar fiber, ahşap, karbon veya çelikten imal edilir. Yayın esnek maddesi solar kauçuktan yapılır. Buna mirsin adı verilir. Bilinen ilk kompozit katı yay Hunlar tarafından yapılmıştır. Oklar ise fiber, karbon, alüminyum, tahta ve çelikten olabilir. Oklar kompozit olarak birkaç malzemenin birlikte kullanılması ile de yapılabilir. Okun arkasında oku yönlendiren üç tane tüy bulunur. Oklar altmış ila yetmiş bir santimetre uzunluğunda, ağırlıkları ise yirmi ila yirmi sekiz gram arasında olmalıdır. Hedef çember çizgilerle beş renge boyanır. Bu renkler merkezden dışa doğru sırayla sarı, kırmızı, mavi, siyah ve beyazdır. Her renk şeritle ikiye ayrılır. Böylece hedef içten dışa doğru ondan bire inen sayılarla numaralandırılır. yüz yirmi iki santimetre çapındaki hedef yetmiş, altmış, yirmi metre atışlarında, seksen santimetre çapındaki hedef ise elli ve otuz metre atışlarında kullanılır. Salon yarışlarında yirmi beş metre uzaklıktaki hedefin çapı altmış santimetre, on sekiz metre uzaklıktaki hedefin çapı ise kırk santimetre olmalıdır. Her ok hedefte vurduğu yere göre puan alır. Bir ok halkaları ayıran çizginin tam üzerine saplanmışsa daha yüksek olan puanı alır. Uluslararası yarışmalarda erkekler iki turda yüz kırk dörder ok atarlar. Her turda okçu yetmiş, elli ve otuz metreden hedefe üçer düzine ok atarlar. Kadınlarda okçular her seferinde sayılarını okumadan önce altı atış yaparlar. elli ve otuz metreden daha küçük hedefe yaptıkları atışlarda ise üç atışta bir sayı okunur. Bir yarışmada her sporcu toplam iki yüz seksen sekiz atış yapar. Hedefin çapı ok atış uzaklığına göre belirlenmiştir. Yarışmanın birincisi toplam puana göre belirlenir. Kol ve sırt kaslarını, göz koordinasyonunu geliştiren bir spordur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.